Toplamaya başlıyorum kumkatlarımı artık. Gördüğünüz gibi çok güzel şey verdi, mahsul verdi bu sene benim için. Hepsini toplayacağım. Eşim güzel reçel yapıyor bunlardan. Onları da değerlendirmeyi planlıyorum. Kumkatlarımızı. Bunları toplayacağız ki toplamazsak eğer bitkinin formu biraz bozuluyor ve yapraklarda dökülme oluyor. Evet, balkonumdaki meyveleri topladım. Kumkat ve limonlarım burada. İlk mahsullerimi aldım. Darısı seneye artık.
Kumkatlarımızdan çok güzel bir şekilde reçel yaptık. E, eşimin eline sağlık. Az zaten çıkmıştı. Tadımlık da bir reçel oldu. Ama gerçekten lezzeti çok güzel. E, bunu da tüketiyor olacağız. E, şu anda çiçeklerim tekrar açtı. Kumkatım ve limonları seneye devamını da bekliyoruz.